Gelen adamı vursun. Çekiliş yapıyorum. Ünlem çekiliş yazarak çekilişe katılıyorsunuz. Çıkan kişi beni götten sikiyor. Hadi bakalım. <laughs> Bu arada yorumlar kısmında hangi pozisyonu sevdiğinizi belirtin mutlaka. Geldi önünde. Allah belanı versin onu. Evet. Şimdi çekiliş başlamıştır arkadaşlar. <laughs> Ünlem çekiliş yazarak sizler de çekilişe bakın, katıldı herkes. OE'ler niye beni attı anlamadım ben. Bunların annesi için paniklemeyeyim mi? Ben bunların annesini paniklemedim mi amına koyayım? Perik tabii oğlum, böyle saçma olur amına koyayım. Bu adamın mesleği neyle? Hamzacığım niye bir genel bir serzenişte bulunduğunu yani bana söylemedin? Jigolo değil miydi bu, ne KP'si? Ya gerizekalı, devlet jigolosuyum ben. Atanmalı, atanıyoruz ya. Kanka ne salak adamsınız ya. Bunu da bilmiyorsanız dedik ki yani. Oğlum devletin kendi atadığı cügüliler. Ya estağfurullah Hamzacığım, ne olacak ya? Sıkıntı yok. Estağfurullah, olur öyle şeyler ya. Ya ben halkla zaten iyi geçinmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Halk. Yani normal sıradan insanlarla iyi geçinmeye çalışıyorum, bilirsin beni. Alt tabakayla. EYT vuran emekliler için devlette her yıl belli bir miktar jigolo ataması yapar. Evet. Halkla cinsel ilişkiler, evet benimki. Evet. Benim bölüm halkla cinsel ilişkiler. Sırrı. Patlatırım o zarı. Efe'cim yani sonuna kadar izlersen görürsün ne kadar kaça kadar yayın yaptığımı. Söylemem, gizli. Ömerciğim kaç gündür 31 çekmiyorum bilmiyorum, bana sorma. Cinsel sikim taş gibi, kafasına kürekle vuruyorum inmiyor. Tam femboy ararken yayına denk geldim, bekliyorum. Eyvallah eyvallah, teşekkür ederim. Ben 2.30'da uyuyorum. Kendin... Ama şimdi bak 2.30 yazmışsın da. Bak saat konusunda 2.5 2,5 olarak yazılmaz. Orada bir yanlışlık var. 1,5 yarım demek değildir. 1'in yarısıdır 0,5. Aa, yani 2,3 yazılması lazım. 1 saat 60 dakikadır. Orada bir yanlışlık yapıyoruz biz. Orada bir yanlışımız var evet. 1,5 metre dersin mesela. Çünkü neden? 100'ün yarısı 50'dir. Yani 1,5 olur. 1,5 50'ye tekabül eder. Bir yazıyla 1.5'e 1,5'e tekabül eder. Ama saatte aynı muhabbet olmuyor bakın. Saatte çok yanlışımız var. 2.30 saat yazmamız lazım. Şimdi sen 2.5 derken 5 yazar sonra ben 2 saat 50 dakika diye anlarım.
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Öyle mi demek istedin acaba? Saat 2.50'de mi uyuyorsun yani? Matematik hocam bedenciydi, idare ediyor. Ya ben de çok sikim anlamından değil matematikte. Yayın saat 2.99'a kadar aynen. Bak mesela anladın mı? Bak adam hemen ironi yapıyor. Bak bu bilen adam mesela. Bunu sikeceksin, çoğaltacaksın mesela. Bundan 100-200 tane yapacaksın. Bir ateş etme amına koyayım ya. Heh, bundan 100-200 tane yapacaksın amına koyayım. Ateş etme amına koyayım. Bir şey anlatayım ya. Heh, bundan 102. Bundan 100-200 tane yapacaksın. Çok iyi yerlere geliriz yani. Bence. Senin ben ananın amını sikeyim, hangisi ateş ediyorsan orospu çocuğu seni. Lan kodum malı. Senin bekle ananı siktim lan senin. Nerede lan o Negev? Oğlum ben Negev almamışım ya. En çok mermisi hangisinde var? Orospu çocuğu gel buraya. Bir de ele kalayım da. Senin ben ananı sikeyim. Ben bu donu çıkartıyorum ya. Bu donu çıkartıyorum, ananı sikmeye geliyorum, bekle.
Ananın ama hile bu ya. Lan bu yayında bilgim veriliyor, kültür mü geliştiriliyor? Ben artık yokum. Salak salak konuşma, milleti kandırıyorum ya. Tuzak tuzak. Trap oğlum bu, trap. Milleti kandırıyorum amına koyayım. Zeki adam var mı diye baktım. Beyni kullanan biri varsa banlayacağız.
Selamun aleyküm.
Instagram postların çok iyi amına koyayım.
Aleykümselam.
Efe ben senin götünü sikeyim o zaman sen benim amına koyuyorsan. Reels'ları mı diyorsun? Değerimiz bilinmiyor babacım. Hepsi çok güzelleşti.
Ya dedim bütün oyunu anana mı söyleyeyim sen onu mu istiyorsun yani?
Ya sövebilirsin, ben de söverim. Çık.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Long'dayım.
Aa.
Aleyküm selam.
Ne oldu ya? Niye kavga ediyorsunuz ya?
Yavaş şakalaşıyorlar sanırım.
Tanıdık ya.
Kavga mıydı?
Üniversiteden arkadaşım ya orospunun oğlu.
Hayırdır lan benimle kavga edecek.
Vay orospu evladı.
Dodo çıktığın deliğe geri sokarım ha seni.
Arkadaşlar bir long daha öldü.
Anamın amı mı oluyor?
Bomba bende.
Gösterme be.
Ne göstermeyeceğim be amına koyayım. Açarım. Çünkü burada bir tane AFK olma ihtimali var. Bunlar burada bu kadar beklediyse anladın mı? Diğerleri B'de.
Nerede bunlar?
Diğerleri B'de. Hep beraber buraya gelmeyin. Tünelden gelecek.
Bomba burada kanka. Bomba burada.
Mit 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 mit.
Bomba bizde bomba.
Tam bombayı ben düşürürüm biliyorum zaten. Siz de bir can.
Ya doğru arkası ya siktir.
Bak geldi vuracak ona, ace atacak. Ace'imi çalacak amcık. Alacak push. Amına kodum yarra geldi çaldı amına. Geldi bunu şimdi götten zorlama bunu şimdi. Anıttırma şimdi. Ben bunu nereden tanıyorum ya?
Alırım seni neyse.
Hasan sen neredesin lan?
Ha bizim tekel bayiden tanıyorum amına.
Espor.
Reis yarın yarı final maçı ne olur? Oynanır kanka. Bence oynanır yani. Yapılır.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz.
Senin ananı. Long arkası. Kanka bir tane orospu çocuğu var, çıkmadan mermi atıyor. Bu piç galiba ya. Bir sikicik galiba ya bu oysa. Şey bu hanımefendi galiba. Yani sözüm geri. Sözlerim geri. Sözlerim geri yani, ben özür dilerim. Tek el değil o, çift eldir. <laughs> Evet kanka ya. Lan ne adamsın ya. Yarın sence Okan Osimhen'le mi başlar yoksa Icardi ile mi? Halil Umut Meler'le başlayabilir.
Oğlum nerede bu amına oğlum?
Ne oldu? Fenerbahçeler komik deme he. Amcıklar komik deme. Gülün göt verenler. Osimhen'le başlar. Icardi bayılmış oğlum amına koyayım. Icardi oğlum adam değnekle yürüyor. Ne anlatıyorsun oğlum? Hiçbir yarram olmadı da yani tatile gitme şeyi gelmiş. Tatile gideceğim ondan yani. Yarın sıfatını SS alacağım. Yarrağımı SS alırsın sen.
At bak.
Sen benim yarrağımı SS al tamam. Yarın hiçbiriniz yenemeyeceksiniz burada tamam. <laughs> Yarın ben sadece 5 izleyeceğim. 5 tane Galatasaraylı olacağız burada.
Long kalabalıkla. Ananı sikeyim 4 kişi.
Ya amına koydun kanka ortalığın yani. Bir önüme flash atıyor, bir smoke atıyor. Ya adam vuramayayım diye elinden geleni yaptı ama ben yine vurdum. Second box'ta kalabilirsin. Ben geçeni olacağım, sen öldür. Ben geçerse söyleyeyim, boş ölme orada bak. Senin ben ananı sikeyim ya.
T-Base'de varmış.
Aynı anda kaç adam?
Ama bak diyorum ki kutunun arkasında bekleyin, ben ne olacağım öldüreceğiniz. Boşu boşuna gösterip ölüyorsunuz ya.
Olur olur.
Kanka ben City'den geldim. Hangi kutunun arkasında bekleyecektim?
Site'deki dedim kanka.
Ha.
Ya amına kodum çocuğu 5 saattir sizesin, zıpla geç site'da amca bak ya sanki amına koyayım. Yani daha anamı ya.
Konuş artık.
Konuşma dersinden kaldım zaten geçen gün amına konuşamıyorum. Sınavından kaldım bak çünkü yine kelimeleri de unutuyorum ya.
Bir tane long var.
Ananın am... Küçük bir anlık bir sinirlendim ya.
Ben var ya siktim bunu annesini.
Hiçbir şey yapamazsın sen. Sen salaksın. Pike bak, amına koyayım, yere bakıyor bak. Gelen adamı vursun. Bak gelen adamı vursun. Tamam mı? Çekiliş yapıyorum. Ünlem çekiliş yazarak çekilişe katılıyorsunuz. Çıkan kişi beni götten sikiyor. Hadi bakalım. <laughs> Bu arada yorumlar kısmında hangi pozisyonu sevdiğinizi belirtin mutlaka. Geldi önünde. Allah belanı versin onu. Evet. Şimdi çekiliş başlamıştır arkadaşlar. <laughs> Ünlem çekiliş yazarak sizler de çekilişe bakın, katıldı herkes.
Bakayım lan ona. At bakayım Hasan.
Çek silahını oyununu oyna lan göt veren. Düşman da var işte, vur öldür al amına kodum.
Orospu çocukları niye kavga ediyor birbiriyle ya? Bunlar ne biçim bir arkadaşlık? Ananı sikeyim, çoğaltayım azaltayım sizin ya.
Olsun.
Verirdim bunu sana. Gıcığıma gittin orospu çocuğu.
Gel gel öpüşelim gel.
Long arkası upper sol gelecek. Sol geliyor, short'a doğru ilerliyor. Top mid sağ.
Long long girmedi.
Top mid sağ var hala.
Short bakıyor.
Allah Allah, tünel yoktu ama varmış demek.
Bir saniye bakmadı.
Ben de bir saniye kafamı çevirdim, vurdu. Hile kullanıyor ya. O hile kullanıyor, ben size söyleyeyim. Timing değil yani. Adama da timing, bana da timing. Aynen amına koyayım.
Ne veriyorlar?
Sporcu değil kankam ya. Yani ya oyun bu halde maalesef ki yazık oyunun haline ya. Yazık oyunun haline. Anlayamıyorum ki kanka, adamlar gerçekten iyi mi oynuyor? Ya hani olabilir de yani çok zor ihtimal. Hem ona timing hem bana timing. Hadi neyse, hadi oldu sol. Hadi oluyor oldu diyelim de. Sanmıyorum.
O ananı sikeyim Doğukan.
Hangi anasını sikecek acaba? O anasını diyor ya, acaba birkaç tane annesi var.
Şaka kanka. Şaka yaptık oğlum.
Ben e-sporcuyum tabii oğlum, manyak. Gelemiyor.
Double door içi var.
Allah Allah. Upper solda geldi. Baksana oğlum, niye bırakıyorsun? At yarra, adam gitti bile. Sikik ya. Daha adam gitti oradan smoke'tan koyuşturdu bize ya. Bunlar bir siker baba. Ne yapıyorsun kanka? Baksana long artık, kafanı sikeyim senin ya. Bak mal amına. Ya bak sikeceğim şimdi, pipimi açacağım, takıma süreceğim ya pipimi. Bak daha hala upper'ı bakıyor. Ya oğlum bu at yarra falan beyler, bak bana bir sikerim ama ha. Kusura bakmayın, birazcık sinirlendim. Çekiliş sonuçları önümüzdeki hafta açıklanacak arkadaşlar. Şeye baktım, gözüm çok daldı bir yere.
Var mı? Parası olan var mı?
Bir yere dalmadı da bir şeye baktım ya. Hamzacığım pazar günü ev boş mu? Tamam geleyim, uğrar sikerim bir ara.
Long var.
İki tane yine arkada ya. İki arkada bir içeride. Ya çok kalaba ya. Çok kalaba amına koyayım gittim yani. Arkadaşlar bakın gittiğim yerler çok yoğun güvenlik önlemi almışlar. Güvenlik önlemleri yoğun gittiğim yerlerde genelde. Güvenlik durumu çok yoğun yani.
Long girdi pite.
Yani vuramıyorum adamları. Yani vardı ama bir saat önce falan. Yani 3 gün önce vardı. Geçen hafta vardı yani bir tane. Bak daha hala silah arıyor yerde. Bu galiba Kaptan Jack Sparrow galiba mal. Yani tam çözemedim ama yani aradayım şu an.
Kar var.
Bakalım hala shift'le ne yapabilecek bakalım. Evet şu anda basmaya karar verdi. Tekrar bıraktı. Yani şöyle bekleyerek şu AWP'ye kanka. Şöyle oturarak CTRL'ye pik atarak ölmedi kanka. Çok ilginç yani. Aynı piki ben atsam ortadan 5'e bölerler beni kanka.
Çok salakça bir şey ya. Kafasına vurdum. Eminim amına koyayım. Yine ölmedi ama neyse. T-base var. Diğerini bilmiyoruz. Sonuncu bak tünel olabilir.
Tünel güzel. Güzel.
Allah belanı versin orospu çocuğu, çık vur artık ananı sikeyim senin ya. Double door'dan amına koyayım bir 3 50 mermi attım birader ya, vur adamı ya. Ben bizimkine güveniyorum, çıkıyorum amına oğlu orada bekliyor ya. Bizim takım nerede öldü amına koyayım?
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Bizim takım nerede öldü onu da anlamadım. Yine bak sonra bu piç kaldı. Abi bilmiyorum, karşı takım bak duvar arkası görüyor gibi geliyor. Bence ama bak kendi şahsi fikrimi söylüyorum bence.
Yandı o.
Kanka tünel gelmiş amına koyayım ya.
Ya iki tane bir cam var orada. Oğlum makine zaten tüneldi lan. Mal amına koyayım ya. Bir de trip atıyor amına koyayım. Sanırsın oraya da ben bakacağım. Garip ya.
Short da geldi. Amına koyayım ya. Bomba short gibi.
Kanka iki tanesi bir can. Yani korkmadan oynarsan bence alırsın. Senin ben kafanı sikeyim. Evet, bir tane bir canlıdan 40 demeye çalarak hayatına son verdi. Bir mermin var bir de. O da var. Ya bu ne aptalca bir giriş oğlum amına. Ya kanka sikeyim ya. Bu nasıl kill aldı? Oğlum adam bir candı amına koyayım. Yanlışlıkla bir mermi attı o kadar. Ömer'in fikrin kimsenin umuruna değil infosu aldım. Aa çok sevindim. Gerçekten de. Arkadaşlar bakın, beyni olmuyor olabilir takımımın. Tamam, bunların taşak geçip durmayın adamlarla. Kafası çalışmıyor adamların, ne yapayım yani. Herkesin aynı çalışmıyor ki yani, kafası aynı değil ki herkesin. Yapacak bir şey yok. Bazı insanlar vardır olmaz. Yoktur yani. Bazı insanlar vardır yoktur. Chill yayın var mı kankam? Her yayın chill bizde biliyorsun. Tanzim. Ömer'im sikimi emer misin? Ömer'im sikini emerim denir ona kankam. Bunu düzelt lütfen. Ya hadi hadi amına koyayım ya. Kim çıktı? Bu orospu çocuğundan şüpheleniyorduk. Bir de oyundan çıktı. Tamam yarraydık kanka. Bundan şüphelenmiyorduk. Bundan da şüpheleniyorum artık. Lan oğlum ne yarraktan hesaplar bunlar. Bir bak. Bak şeye çok tilt oluyorum kanka. Bomboş hesap bak. Dün açılmış amına koyayım. Ya baba geliyor amına koyayım. Götümüz sikiyor karşımızda ya. Adım atamıyoruz. Herifin mermisine çıkamıyoruz onun. Pik atamıyoruz adama. Bunu anlamıyorum yani. Niye hep böyle hesaplar? Kanka seni ananı sikeyim be birader ya. Aptal ucu bir orospu çocuğu ya. Her defasında blokluyor beni.
Araya yardım etsenize.
Long girdi geliyor. Oğlum bu ne? 5 kişi AFK mıyız?
Yo.
Kanka bunları ilan.
Bir tane guz var.
İki site var.
Ya atlayın artık siteye. 2 tane adam var AFK. Atlayın vurun şunları ya.
Çok güzeldi. Eline sağlık.
Eyvallah.
Amına koyayım. Sor.
Benim alfa erkek nasıl olunur? Güzel olunur.
Öyle de.
Takımdan bir yarram olmaz ya. Şu oynayışı Can abim bıçak ve Can abim bizi görmek görse bir. Never Lost abim bizi bir görse. Verse bize bir bıçak. Yani ne güzel bıçağımız olacak bir tane. T-Base var. B
B'ye giriyor.
Double arkası
geliyorlar.
B B B.
var bir tane.
Ama anlamıyorum ki hiçbir tutmuyoruz ki. Kanka tek başıma upper'ı almışım, long'u almışım. Yani geri kalan hiçbir yerde kimse bir tane yer var zaten. Bakılabilecek.
Ne oldu lan?
Ya belanı sikeyim senin ya. Kanka takım hiçbir şey yaramıyor. Bak tek kalınca daha iyi oynuyorum. Tek olsa oynasam daha iyi biliyor musun? Bak tek oynayayım şu an itibariyle daha çok kill alırım ha. Yani daha çok round alırım. Net yani daha fazla alırım. Takım bir 3 defa 4 defa bana oyun verdi. Bak salak yüzünden yine öldüm. Adam ona sıkıyordu. Yine oyun mal yüzünden öldüm. Arkamdaki mal yüzünden yani. Ya bu kadar aşağılık gerizekalı topluluğunu nereden buluyorum diye düşüneceğim ama zaten. Bak orospunun evladı yine gelecek şimdi. Gelmenize gerek yok mu? Aldım bir de. Ha, gelmedi, helal helal.
Long.
Kaç amına koyayım. Kaç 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 kaç. Geliyor. A site girdi.
Kanka oyun birisi çıktı girdi ya, orada bir bok yaptı orada.
Yo bir şey yapmadı kanka, adamlar hep aynı oynuyor. Bir şey değişmedi ki. Bok gibi oynuyorlar.
Yok kanka en başta daha kötü oynuyordu.
Yok kanka hiçbir şey değişmedi.
Yok.
Bok gibi oynuyor adamlar.
Adamlar iyi değiller ya zaten. Sadece sen keleşsin ya, muhtemelen ondan biraz rank yüksek.
Yo hayır iyi de oynamıyor ki. En iyisi bile leş gibi oynuyor da kanka bir yeri tutmuyoruz ki.
Bence de.
Kanka sana göre leş gibi olabilir de biz daha
Ananızı sikeyim o zaman orospu çocukları. Long'a giriyorum o zaman. Long'dan deneyelim. Geldi geldi geldi.
Bak nerede o?
öldüm zaten amına koyayım.
Site'da şu kutu arkasında. İşte bak bunu yapıyorlar kanka, çıkmadan vuruyorlar bak. Bu iyilik değil işte. Bok gibi oynuyorlar ama böyle sekik sekik killer alıyorlar. Ben anlamıyorum kanka. Adam yok ekranda, mermi atıyor amına koyayım. E baba ben nasıl vurayım amına koyayım? Yani iyi olma, olay iyi olmak değil ki amına koyayım. Neyse.
Sana bakarken beni vurdu amına.
Hemen yazın. Yazma amına koyayım, 2 saniye süre kazanalım. Bak belli AFK'yız. Ya bir saattir oynuyorum AFK'yım işte değil mi? Amına kodum çocuğu 2 saniye yazma da 2 saniye fazladan bekleyek ya. Aptal orospu çocuğu ya. Beyinini kullanamıyor. Yani çok acelen var anasını siktiğimin evladı.
Oynamayı seviyor.
Ay sikeyim ananızı ya, ben basıyorum.
Kar var kar.
CS2 skinleri mi istiyorsun? Veya CS2 envanterini geliştirmek mi istiyorsun? O halde HELLCASE tam sana göre bir site. Hellcase'de sıfır sermaye ile neler mi yapabilirsin? Günlük beleş bonuslarını cukkala. OMEREDIC YT kodunu kullanıp beleş 70 sent kazanarak onlarca kasanın dadına varabilirsin. Depozit mi yapmak istiyorsun? Seni hınzır. Videonun açıklama kısmında eklemiş olduğum linke tıklayarak %10 bonus ile yükleme yapabilirsin. Ben manuel seviyorum mu diyorsun? O zaman Hellcase'e gir ve Refill'e tıklayıp promo kodu bölümüne OMEREDIC YT yazarak bonuslarını kap. Buradaki seçeneklerden kartla, kriptoyla ve skinle ödeme yapabilirsin. Çekiliş linkime tıklayıp her ay yapmış olduğum yüzlerce dolarlık çekilişlere katılmayı unutma. İstediğin eşyayı çıkartabildin mi? Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim. Sikerim o uğraşan bu aptal orospu çocuklarıyla ya. Çok canım sıkıldı.
La tombul. Gitti.
Efendim.
Ay sokacağım bombanıza ya.
Long tarafı adam var.
Do.
Bir dakika bölüyorum. Videomu buraya kadar izledin. Videoya yorum ve beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutursan seni tümden s**erim.
Herkes alın.
Var bunda abi.
Ya.
Ya bombayı atıyor.
Baktığın yerde bak.
Variller var ya mavi onun orada.
Ya ananı sikeyim seni.
Kanka pita
Aleykümselam Hadi
4 kişiyiz.
Aa.
Adam çıkıyor lak diye vuruyor amına koyayım.
Pardon, yanlışlıkla soktum kanka. Adama bıçak soktuk amına koyayım ya. 9 canı kaldı adamın amına koyayım.
Kanka.
Oğlum nasıl rushlatıyorsunuz amına koyayım? 3 kişisiniz orada ya.
Biri City'ye at, short'tan atlıyor amına koyayım, öbürü B'den çıkıyor.